Bazı achievement'lar var. Hemen onları da gerçekleştirelim bu arada. Dükkan kapalıyken. İyi olur. Dükkanı büyütme gibi. Dekorasyon yaptık ama dekorasyonda niye vermedi anlamadım. Şimdi. Seni alalım. Seni alalım. Seni alalım. Seni alalım. İşte bu. Tamam. Evet, design olarak dizaynımızı da değiştirelim. Duvara girip böyle biraz daha kaliteli bir şey bulabilsek. Seni alalım mesela. Abi bu ne ya? İğrenç bir şey bu. Vallahi elimden geldiğince her şeyi yaptım şu an. <laughs> Ha bu arada bu arada yukarıları, yukarıları da hemen bakalım. Bunları da büyüttük. on beş achievement'ın vardı. Bunları çoğalttık. Yarın buraya, yani uyanınca buraya internet kafe kuruyoruz arkadaşlar. Oyunun olması gerektiği gibi yapıyoruz. İnternet kafemizi kuruyoruz. Abi sen hala oynuyor musun ya? Çık dükkandan. Oyunun olması gibi, olma-, olması gerektiği gibi internet kafemizi gerçekten masalarıyla, bilgisayarıyla, kulaklığıyla, mouse'uyla kuruyoruz. Ve oyunu çok zengin. <laughs> Bana mı dedin? Her seferinde şunu unutuyorum. Günü açan çiçekler gibiyiz. Yani oyunda gerçekten çok yapılacak bir durum olmadığı için. Oy ne kadar kirli. Aç aç aç. Para yapmaya devam. Hemen buraları temizleyelim. Yalnız bu renk çok kötü oldu ya. Ben geri değiştireceğim. Hiç beğenmedim bu rengi. Bize söylemeyin abi. Bak burada aslanlar gibi şefimiz var. Mehmet Şef var. Paramız iyi yetti yani.
Hemen hemen temizle temizle. Buraları temizledikten sonra bilgisayar kurma işlemlerine başlıyoruz. Ve oyunumuzu finale getiriyoruz artık. Evet. Yaklaşık on beş tane makine mi alsak? Neyse, alabildiğimiz kadar makine alırız. Önce masa siparişlerimizi verelim. Zamazor. Sandalye, kulaklık, masalar. Aa, televizyon. Bak bir tane televizyonumuz olsun. Bir tane televizyon güzel gider. Şu makine şundan alalım, şundan alalım. Şundan alalım. Bak şundan alalım. Masalarımız kaliteli olsun. Monitörlere gelelim. Ya bunları komple alamıyor muyuz? Şundan alalım, şundan alalım, şundan alalım. Hadi gel senden de alalım. Aa, laptop kurabiliriz bak. Hadi iki tane de laptop koyalım. Şundan da koyalım. Mouse. İyi mouse'tan alalım. Bundan baş çoğaltamıyor muyuz? üç dört tane. Senden de alalım. Klavye. Senden alalım. Senden alalım. Kulaklık da alalım abi. Şu kulaklığı alalım. Bir de şurada var bir tane ama o iyi değil. Bundan da alalım. Sandalye. Bir tane buradan. Bir tane bundan. Tamam. Bayağı da para harcadık bu arada. İyilerden alalım alalım dedikçe. Hemen yukarı. Hemen yukarı. Bu laptopumuz. Ya şu kutulardan üç dört tane üç dört tane alabilsek keşke. O ne? Kulaklık.
Oo, şey, kasa. Kasa mı? Laptopmuş bu. Kulaklık. Laptopumuzu da alalım şöyle. Fırlat. Güzel. Tamam. Bu olay çok internet kafe olayı gibi olmadı ama düzelteceğiz. Bir iki tane masa yeter ya. Çok bir şeye gerek yok. Bu neymiş? Monitör. Bu arada ben bir şey daha yapmak istiyorum. Yapabilecek miyiz? Ona bir bakalım. Gel abi. Fiyatlarımızı yükselttik. Ağlar. Abilerim, ablalarım. Fiyatlarımızı yükselttik. Şu an dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, üç yüz, dört yüz bu şekilde gidiyor. Bayağı kutu var yalnız. O ne ya? Gördüğünüz gibi seksen binli, altmış, altmış dörde kadar, altmış dört, altmış beşe kadar düşmüştük. Yanlış hatırlamıyorsam. seksene geri çıktık arkadaşlar. O kadar yoğun ki içerisi.
Artık final bölümümüze geldik. Yavaştan oluşumlarımızı da oturtturup üst kata bir iki tane masa attık. Bakalım. Oo, monitörlere bak. Bir tanesi benim monitörüme benziyor bu arada. Ya bir tane, iki tane alamıyor muyuz? Abiler bir izin. Ne olursunuz. Bir izin. Bir izin. Hızlı hızlı halletmeye çalışıyorum. Abi akşam mı oldu ya? Saat kaç? Bir dakika baba ya. Oo. Büyük ihtimal yarın sabaha kalacak. Tamam. Yani git gel git gel yoruldum. Bir şeyler var mı burada? Farklı. İyi, çok kutu kalmış. Mahmut abi bir el atsaydın abi. Tek başıma uğraştırıyorsun beni. Maho. Abi doksan iki bin dolara geri çıktık ya. Aa, bu televizyon. Televizyonu şöyle koyalım. Keşke açabilsek. Neyse sen orada bir dur. Belki PlayStation koyarız. Yukarıyı tam bir internet kafeye dönüştüreceğim ama az masalı. Acil işler için.
Bayağı laptop almışız biz ya. İnsanlar laptopta çalışsın. Oh, son kutu. Son kutu, son kutu. Hemen bunu da hop şu masaya alalım. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, bir dakika. Bak şimdi. Seni buraya koyayım. Tamam mı? Gel abi. Seni de buraya koyuyorum. Tamam. Güzel. Sen gel abi. Seni, seni böyle bırakıyorum. Al sana kulaklık. Seni alayım abi, gel. Sen orada çalış. Tamam. Sana laptop koyacağım. Laptopları buraya koyalım hatta. Aa, laptopları buraya koy. Buraya bırakabiliyor muyum? Güzel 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 güzel. Sadece laptop iyiymiş ya bu arada. Güzel. Ben alayım gel. Bu niye buraya olmuyor? Ben çok zaman kaybı yapmayacağım abi. Bu büyük ihtimal anlamadım. Yeni anlayamadım.
Oğlum kasalar nerede? Biz hiç kasa almadık mı? Hayır ya. Gerçekten mi? Abi biz kasa aldık. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Allah Allah. Hiç kasa almadık mı ya? Vursun tabii ya. Hmm, Zamazor. Gel bakalım Zamazor. Bir tane var. Bir tane var. Bir tane var. Hmm, hı, hı, hı. Afiş alalım. Aa bak afiş alalım. Hiç afiş almadık. Love Game. Is Game. Cyberpunk Days. Days. Alalım bunlardan da alalım koyalım. Monitör, laptop, fare, kasa. Biz nasıl kasa almadık ya? İlginç. Coca-Cola alabilir miyim? Alabilirsin. Coca-Cola'yı kim istiyordu? Büyük ihtimal masa istiyor. Kolayı kim istiyor ya? Ama iç biriniz için. Bir dakika abicim. Bir dakika. Şunu alalım.
Biz bu afişleri daha önce niye görmedik ya? Kasa. Post, poster alalım. Hepiniz çıkın. Evet. Her zaman bekleriz. Arkadaşlar <laughs> çok yapacak bir şeyimiz yok. Çok bir şey yapacak bir şeyimiz kalmadı açıkçası. Son olarak Bitcoin'i de satalım ve oyun artık burada sona ersin. İnternet Cafe Simulator iki ile devam ederiz. Bir de ikiye bakarız. Kafemizi şöyle göstereyim size son kez. Bunları yerleştirmedim. Uğraşmak istemedim. Bitcoin'leri görüyorsunuz. Makinelerimizi görüyorsunuz. Sadece makine üzerine kurduk. Biraz artık sonlara doğru biraz böyle internet kafeye dönüştürelim havasına girdik ama o heves çok olmadığı için açıkçası birbirimize yalan söyleme de gerek yok. Bu şekilde oyunun sonuna geldik. Bir uyuyup uyanalım. Dükkanı açalım tekrar. Bugün dışarıdan yiyelim. Bir pizza gömelim yani Efle. Günaydın Mahmut abim. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır.
Bir daha çekebilirsem şöyle bir daha alayım. Tamam, güzel. Umarım keyif almışsınızdır. İnternet Cafe Simulator'ın birinci oyununa veda ediyoruz. İkinci oyunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.